Nasılsınız halacığım? Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ben şey diyecektim halacığım. E, ben dün konuştuklarımızı düşündüm. Size çok hak verdim. Atakan'a bir şans daha vereceğim ben. Nasıl? Dün geldim ya hastaneye, konuştuk ya. Atakan var ya, öldüreceğim ben seni. Ay yok, size demedim halacığım. Tamam. Ben de çok öpüyorum. En kısa zamanda yine geleceğim ben. Hoşça kalın.
Çok merak ediyorsan aç bak. Aç hadi. Erdal aç şunu. Ne o? Çok mu şaşırdın?
Yok yani ben şey için...
O zarfı iş yerinde bırakacak kadar salak mıyım ben? Hiç utanmıyorsun değil mi Mine'ye yalan söylemeye? Bir de çıplak fotoğraf diye bir şey uydurmuşsun. Ne biçim bir adamsın sen? O adam kim biliyor musun? Benim ustam. Bir gün bile sözünden çıkmadım. İyi niyetini bir gün bile suistimal etmedim. Çok kızdım, çok ağladım ama bırakmadım. Benim üzerimdeki emeğini inkar etmedim. Daha zamanı değil dediğinde arkasından iş çevirmedim senin gibi. Sabredemedin değil mi? Defol git. Gözüm görmesin seni.
Larzan Hanım ben...
Kendine bir asistan bul.
Nasıl?
Kafası çalışan biri olsun. İngilizcesi iyi olsun dememe gerek yok herhalde. Sessiz, sakin, çalışkan birini istiyorum. Bundan sonra yükün artacak. Erdal'ın işlerine de sen bakacaksın.
Bizimkiler yok mu?
Yürüyeceklermiş biraz.
İyi.
Sen bir şey söyleyeceğim dedin telefonda.
Ha, ha, ha. Ee, akşam yemek yiyeceğiz ya. Aslı da gelecek.
Gelsin.
Salih bak e, bu akşam birbirimize her zamankinden daha yakın davranacağız, tamam mı? Yani şahane bir aile tablosu çizeceğiz, okey?
Böyle mi uzaklaştıracaksın kızı kendinden?
Evet öyle Salih.
Bak Efe, lütfen Aslı'yla konuş. Onun da bilmeye hakkı var.
Ya bir akıl verme de ne diyorsan bir kere de onu yap ya. Affedersin. Lütfen bana yardım et, tamam mı? Lütfen.
İyi de ben ne yapabilirim? Ben sana sabahtan beri ben okuldayım diyorum ve sen asla anlamıyorsun. E tamam. Ne? Aa! Ya şarjım bitti diyorum. Dinlemiyor musun sen beni ya? E buradan ararsın o zaman. Ya okuldayım diyorum. Dinlemiyor musun sen beni? Allah belanı versin hayvan herif.
Deniz ne haber ya?
İyidir abicim. Ya benim acil bir işim var. Sonra görüşürüz, tamam?
Ay inanmıyorum şimdi sen bana.
Aynen öyle.
Ay inanmıyorum, asistanın olacağım yani.
İstemezsen anlarım ama...
Yok canım, niye istemeyeyim? Tabii ki isterim de şaşırdım yani.
E kabul ediyorsun yani.
Ediyorum, ediyorum. Ay bence kesin çok eğleneceğiz birlikte.
<laughs> Bence de.
Rahatladın mı biraz?
Yani ne bileyim Erdal öyle genç erkeklerden hoşlanıyor falan deyince e kandırmış beni işte.
Erdal seni kandırıyor, Atakan beni. Ne olacak bu işler?
Ne yaptı ki Atakan?
Dün hastaneye gittik ya biz.
Derdin ne lan senin?
Ya ne yapıyorsun, dur?
Konuşma. Niye takip ediyorsun beni?
Fotoğraflarını çekiyordum.
Neden? Hı? Sapık mısın sen? Röntgenci misin? Katil misin lan? Öldürecek misin beni?
<laughs> Ne alakası var? Çeker misin şunu? Ben bir stüdyoda çalışıyorum. Katalog için yeni yüzler arıyoruz. O yüzden birkaç kere fotoğrafını çekeyim dedim.
Biraz yaratıcı ol ya. Biraz yaratıcı ol ha.
Vallahi o yüzden takip ediyordum.
Defol git, bir daha gözüm görmesin seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.